Arkadaşlar egzersiz yapıyoruz.
Arkadaşlar egzersiz yapmaya geldik. Defne ile Afra'yı egzersiz yapmaya e, deniz kenarında bir yere getirdim. Kordona geldik.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar hadi spor yapacağız. Spor, egzersiz. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Yavaş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Defne ile Afra spor yapıyor.
ya!
Zayıflayacaksınız. Yavaş yavaş, Afra korkuyor. Orada bitirdik. Ee, buraya geldik. Sporumuzu burada devam ediyoruz, egzersizi. Hadi Afra'nın boyu yetmiyor. Oo, süpermiş bu. Süper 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 süper.
Arkadaşlar şimdi ben buraya
O neymiş kız öyle? O neymiş? O neymiş? O neymiş? Ne biçim bir spor aletiymiş. Ama dikkat etmelisin. Çok dikkat isteyen bir şey.
arkadaşlar böyle bir alet
Hı. Evet. Afra sen de anlat. Seninki nasıl?
ve alet
Hadi başka yere git Afra. Afra gidiyor arkadaşlar, size gösterecek. Göster bakalım Afra. Afra bin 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 Afra.
ya arkadaşlar
Ama Afra da sen ona yetişemedin. Çünkü onun uzakta, çok uzakta kaldı kolları. Neyse gel başka tarafa geçelim. Hadi gel bakalım, konuş. Anlat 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 anlat.
böyle bir alet
Aa, nasıl bir alet? Nasıl? Ay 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 Defne, Afra düşecekti.
oturuyorsun, oturuyorsun, oturuyorsun ayaklarını.
Dur Afra, Defne göstersin. Sen yapamadın. Afra biraz şişko arkadaşlar, yapamadı. Hah. Aa, anladım <laughs> nasıl oldu.
Böyle bir alet. Ayaklarını basılıyor arkadaşlar.
<laughs> Tamam, başka alete gidelim. Hadi gel başka başka egzersiz başka yerde yapalım. Buna ayağımız yetişmedi. Arkadaşlar. Heh.
Annenin ayağım yetişiyor.
Benim ayağım yetişiyor. Evet, bana göre yapılmış. Aa, bu da değişik bir şey. Yap bakalım, evet.
Ya parka bak.
Sen buraya çıkabilirsin bence. Bak buna yetişebilirsin.
Arkadaşlar.
Afra da çık.
Arkadaşlar böyle bir sağ sola çevirme alet.
Evet. Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Parkın yanında böyle spor, egzersiz yapılan aletler vardı. Biz de çok seviyoruz. Defne çok seviyor.
Yok arkadaşlar.
Afra da çok. Afra düşüyormuş. Aa, anlamadım.
Bunun yüzünden arkadaşlar başka bir malzemelere geçelim.
Kimin yüzünden? Aa! Hadi gidin. Gidin orada. Oradakini gösterin. Hep bunun yüzündenmiş arkadaşlar. Afra kızmış. Burada da böyle.
Tırmam.
Evet. Burada böyle değişik <laughs> şeyler var. Defne, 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 Defne. Asıl bakalım yapabilecek misin? Düşmeyesin, dikkat et. Dikkat et. Ay. <laughs> Başka neler var göreceğiz.
Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar galiba hepsi. Ha, aa, burası da böyle. <laughs> <laughs> Wow! Nasıl yaptın öyle? Süpersin. Bütün aletleri göster.
Şöyle. Arkadaşlar bütün aletleri gösterdik. Bütün aletlerde spor yaptık.
Yaptık. Afra sen de yaptın mı?
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Süper.